Oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Bu arada düşünce konu konuyu açmışken söyleyelim. Futbol değişiyor artık. Bek oyuncularının da bence boyunun biraz uzaması gerek. Orta saha için de şimdi Okan, Suat, Emre iki binin futbolunda iş görüyordu.
Evet.
Bugün aynı etki olur muydu? Biraz artık futbol fizik istiyor. Elbette Torreira gibi oyuncu getirirsiniz. bir altmış sekiz mi bir yetmiş beş ona takılma ama sanki biraz fiziksel e, artık futbol çünkü çok teknikten çıkmaya başladı.
Sadece aslında boy da değil Mehmet Özcan, yani fiziksel olarak eğer Abdülkadir'le Bardi biraz daha temaslı oyuncular olsa o zaman e, o eksikliği giderebilirsiniz.
E tabii şimdi
Yani Okan, Emre, Suat üçü de temaslı oyuncuydu.
artı e, Suat'ın Su, Suat'ın kariyeri boyunca çok önemli kafa golleri vardır.
Rahatsız eden oyunculardı, rakibi bozan oyunculardı.
Juventus'a da atmıştır, zıplayarak da atmıştır. Emre Belözoğlu'nun da timingi yükselirdi. Adem Büyük çok net örnektir zaten. Bir oyuncunun boyunun uzun olması değil.
Evet.
Hani orada bir timing, o altyapı. E, ama buna da çok kızmıyorum. E, bu çünkü artık futbol giderek fiziksel ağırlıklı bir e, kadro mühendisi yapmak zorunda
Evet.
Ya şeye dönüyor, o da hoş bir şey olmuyor işte.
kalıyorsun.
Ee, dün şey, evvelki gün Danimarka'nın hocası şey dedi. Biz dedi Trabzonspor'un temaslı oyunu sevmediğini görmüştük dedi.
Evet.
O yüzden temaslı oynayarak biraz bozduk onları. Adam dersine çalışmış. Trabzonspor Lig'in temas, en az temaslı oynayan oyun takımı e, Taner'den, Taner Karaman'dan bizim istatistikleri görebileceğim bir yer. Merak ettim çünkü. Baktım evet, Trabzonspor Lig'in en az temaslı oynayan takımı, en az e, sprint yapan takımı, en az koşan takımı. Hatta Danimarka Kopenhag maçında e, Danimarka takımı e, bir oyuncusu fazlaymış gibi koşmuş Trabzonspor.
Evet.
Yani on bir kilometre, yüz on kilometre, yüz kilometre.
Ben şöyle söyleyeyim mi Selahattin abi, seni, seni tamamlayayım.
Yani bir kişi fazla oynamış Danimarka takımı.
Trabzonspor maçlarında ben geçen sene ne gördüğümü sana söylemek istiyorum. Senin de yorumunu isteyeceğim o yüzden. Orta sahanın merkezi bazen çok boş kalıyordu. Örnek veriyorum. Vodafone'daki maçta mesela Larin'i Uğurcan'a kaçırdığı pozisyon. Anormal kontratak veriyordu ama işte oyun aklı yüksek oyuncular Hamşik, Vitor Hugo, Nwakaeme, Visca bir şekilde hani etrafını yönlendirip e, tolere ediyor ama işte bunun Kopenhag maçı olur, Şampiyon Ligi olur, o seviyede e, cezası oluyor.
Skoru buluyorlardı.
Yani orta saha, senin dediğin o hareketsiz oyun diyebiliriz aslında.
Öyle e, Kerim'in bahsettiği hani Enis'in, Abdüş'ün, e, Ömür'ün temaslı oyunda olmamaları, hani Suat örneğini verdik ya, onlar temaslı oyunda da varlardı.
Evet.
E, çok katkı verememeleri, mücadelenin ister istemez oyun e, yapıları, karakterleri gereği biraz dışında kalmaları Trabzonspor'da orta saha zaafı oluşturuyor. Ama geçen sene ne oldu? Bir Uğurcan performansı izledik. Premier Lig performansıydı. Bütün her çadırı ayakta, çadırı ayakta tuttu. İleride de Nwakaeme gelen bir iki sihirbazlık yaptı. Oldun şampiyon. Hamşik işte katkı verdi. Normalde beş sıfır kaybedeceğim Beşiktaş maçını iki bir kazandı Trabzonspor burada. Kimse kendini kandırmasın ya da herkes kendisi kendisi bilir de ben kendimi kandırmam.
E, Trabzonspor birkaç usta, bir usta el, iki usta ayakla şampiyon oldu. Hocanın da katkısı oldu.
Ama şu da var, yani hocanın katkısı büyük, kurgu büyük, başarılı ve Trabzonspor maç kaybedeceğini çok fazla hissettirmedi sezon içinde.
Kurguyu yaptı. Tabii bir şey demiyor. Ama ama Kerem, işte o geçen senenin oyunuydu. Hiçbir itirazımız yok. Hoca da şampiyon hoca olmuştur.
Evet.
E, her türlü e, taltifi hak eder. Eyvallah. Hı hı. Fakat bu sene Trabzonspor kimlik ve kabuk değiştirmek zorundaydı. Ben hala hocanın da kafasında onun olduğunu hissediyorum. Yavaş yavaş yapıyor ama biraz fazla yavaş oldu. Şu transferleri dedin ya işte Dınabi geldi.
Evet.
Yani o transfer daha erken olmuş olsa belki Trabzonspor bugün şampiyonluğu gruplara kalmış olacaktı. Çünkü Trabzonspor Mayıs'ta her şeyi bitirmişti. Her şey bitti. Bir sürü altı ay vaktim var. beş ay oldu.
Hatta
Belki de çok emin değillerdi böyle bir oyuncu isteyip istemedikleri noktasında. Belki zaman içerisinde bu görüldü.
Ama işte Abdullah Hoca kumaşı ondan emin olacak. Yani bir hoca takımının neye ihtiyacı olduğu konusunda doğru kararlar veremiyorsa e, hoca için
Herkesin başına gelir. Bir örnek vereyim mi? Ee, çok net bir örnek olacak. Liverpool'un sürekli sekiz numara ihtiyacı üzerine konuşuluyordu. Basın toplantılarında Jürgen Klopp'a bununla ilgili sorular yöneltiliyordu. Hayır, benim ihtiyacım yok dedi. Geçen hafta siz haklısınız, sekiz numaraya ihtiyacımız var ve bir oyuncu transferi yapmaya çalışacağız dedi. üç dört gün önce, yani Jürgen Klopp bile hata yapabiliyor.
işte Jürgen Klopp o yüzden o yüzden Klopp bak hatasını çok kolay itiraf edebiliyor. İnşallah bizim hocalarımıza da bu bir yansır. Yani Klopp bir zirve değil mi hocalıkta?
Evet.
Zirvelerden biri ve hiç e, kibir yapmadan ben hata yapmışım, ihtiyacım var diyebiliyor. İnşallah bizim hocalarımız da aynı seviyeye gelirler.
Avrupa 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 futbolu konuşmuşken de normalde bu tarz böyle e, mesaj vermem ama Figo belgeselini bir izleyelim yani ben
Frenkie de Jong'u bekliyoruz.
Hmm.
çok beğendim.
Ee, izli, bu gece izleyeceğim bir aksilik olmazsa.
Müthiş. Müthiş.
Spoiler verme. Figo'yu sevmiyorum. Hiçbir şekilde sevmeyeceğim. Bu belgesel bir şey değiştirmeyecek.
Dünya futbolunun bir numarası Selahattin abi transfer anlamında ben Türkiye'de düşündüm. Bence Tanju Çolak'tır.
<laughs> Yani nereden baktığımıza bağlı tabii.
Ama Galatasaray'da gol kralı
Muhtemelen.
He.
Fenerbahçe, bence olay o da oluyor.
He.
Evet.
Ama çok, çok güzel hikaye. Figo'nun hikayesi.
Ya hoca demişken Kerem şeyi söyleyeyim.
Güzel hikaye. Figo'ya ama hiçbir şekilde empati kuramıyorum. Yani çocuktum, üzüldüm. Hala böyle bir şey olmasaydı diye düşünüyorum.
Bırakıp gitti diye mi? Bırakıp gitti diye mi?
Bırakıp gitti diye. Bu tip ya, tercih ederim tabii.
O zaman sen Totti hayranısın mesela. Evet.
Bu tip oyuncuları çok sevemiyorum.
Dün
Kendi takımını bırakıp ezeli rakibe transfer olan.
dün iki ilginç şey oldu. Onlar aklımdayken söyleyeyim. Bir, e, Erzurum Samsun maçı izledik.
Müthiş maç.
Evet.
Penaltılar.
Hakem e, Koray V A R hakemi bir penaltı, yani orta hakem penaltı çaldı uzatmalarda.
Var hakem müdahale etmedi.
Yanlıştı. V A R hakemi nasıl bakar da onu görmez. Direkt Koray Gençerler direkt ya göz doktoruna gidecek ya da bir psikiyatra gidecek.
Yo Selahattin abi sana cevabını vereyim mi? Çok kolay. Erzurumspor çünkü o sırada on kişiydi. Yani bizde hakemlerimiz zaten maçı hep kafalarında, yani şimdi bir takım on kişi kalmışsa ben hiç şaşırmadım.
İdare ediyorlar.
on kişi kalmış takıma penaltı verir. Onun istatistiğine bakmak gerek aslında.
Hmm.
Bir hakem bir takımını on kişi çıkartmışsa emin ol o maçın ikinci bölümünde muhakkak ona ya rakibi on kişi bırakır, bir kolay kart çıkartır, dengeler ya da penaltı.
Bu çok saçma yani.
Ben ondan bu arada dün, dün inanılmaz maçlar vardı penaltı kaçan.
Böyle böyle bir bir VAR hakemi bunu göremedim diye kendini kurtaramamalı. Yoksa hakemleri konuşmaya zaten devam edeceğiz. Ben hakemleri suçlamaktan yana değilim.
Ben de hakemleri konuşmasak daha iyi olur mu diyecektim.
Çok iyi olur ama konuşmama ihtimalimiz yok. Çünkü İstanbul'un müthiş bir baskısı altındalar. Hata yapmaları kaçınılmaz. İkinci şeyi söyleyeyim. Dünle ilgili benim notum. Hani biz burada gelip dört büyüklerin borazanlığını yapacak halimiz yok. Gazeteciyiz biz.
Tabii ki.
Gördüklerimizi söyleyeceğiz. Dün İstanbulspor, Alanya, Alanyaspor İstanbulspor maçına baktım. İstanbulspor üç Türk'le oynadı. Yani sekiz yabancı kuralı var ya. E sekiz şey sekiz e, Türk'le oynadı. üç yabancı ile oynadı.
sekiz Türk'le.
Demek ki o kadar şey Osman Hoca'ya Osman Zeki Korkmaz.
Osman Zeki Korkmaz, evet.
Friki, Friki yabancı atlama değil mi? Çok güzel doksana.
Evet.
Evet. O da geçen seneden Arnavutluk'tan falan getirdikleri bir çocuk.
Devam eden oyuncu.
Çok ucuz maliyetli yani.
Evet.
Ama seni tebrik ediyorum Selahattin abi. Sen İstanbulspor için bize burada mesajı verdin. Kişilikli futbol oynuyorlar. Çanakkale geçilmez yapmıyorlar. Kendi futbolları oynadıkları için de bazen bu tarz kaybediyorlar dedin.
Yüzde yüz.
Dün de ikiye atabilirdi ama Alanya'da kaçırmış böyle bir gerçek.
Tabii kaçık kaleciyi penaltı kurtardı.
Alanya Bu arada Alanya deplasmanı her üç sıfırdan döndü Beşiktaş karşısında.
Evet.
Hakem hatası olsun olmasın.
Ve Alanyaspor ligin ilk maçına yedi Türk'le çıkmıştı.
Böyle bir gerçek de var.
Dün üç Türk'le çıktı. Ya ben biraz bakıyorum o işlere.
Evet.
Hani
Ama farklı oyuncuları da kullanabilir hoca ilerleyen haftalarda.
tabii kullanabilir. Hani daha şey gibi bir
Altı, Bolu Altınordu maçı çok güzeldi. üç penaltı kaçtı.
üç penaltı kaçtı.
Doğru, dört penaltının üçü kaçtı.
<laughs> İnanılmaz. <laughs>
Şöyle ilginç oldu. Boluspor anasının ak sütü gibi hak ettiği üç puanı son dakikada bir puanı da kaybedebilirdi.
O, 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 o Balde sanırım Giresun'dan aldıkları Kerem boş kaleye kaçırdığı bir gol var. İstesen kaçıramazsın altı pastan. Ondan beş dakika önce de penaltı kaçırdı.
Penaltıdan kolay.
<laughs> Ya bir maça daha nasıl <laughs> olumsuz.
Çok şanssız çocuktu ya.
Ama Giresun'u lige çıkartan sanki o Balde'dir diye düşünüyorum yani. Bakmadım oyuncunun.
Evet evet.
O çok güzel.
İnanılmaz iki tane. Penaltıdan sonra kaçırdığı gol.
Son beş dakikası kalan seksen beş dakikaya seksen beş takardı.
E, en son Ahmet İlhan da hala oynuyor. O da gençliğini biliyoruz. Hatta Ahmet İlhan'ın özelliği üniversite okurdu. Üniversite okuyup da futbolcu olan az bu dönemde rastlıyoruz.
Hı hı.
Yani Aykut Hocalar zamanı vardı. Metin Ali Feyyaz Üçlüsü'nün zamanı öyle okuyan oyuncu. Çok güzeldi.
Birincilikteki sonuçlara da bir bakalım. Madem bahsettik, birincilikte de gollü maçlar var.
Olur olur.
Heyecanlı mücadeleler oynanıyor. Şu ana kadar alınan sonuçlar ve kalan maçların programını arkadaşlarımdan rica edeyim. Ee, ekrana yansıtacaklar. Sonrasında Trabzonspor ve Galatasaray'ın muhtemel on birlerini konuşacağız. Eyüpspor üç, Öznur Kablo Yeni Malatyaspor iki, Manisa Futbol Kulübü üç, Denizlispor iki, Erzurumspor iki, Samsunspor iki, Boluspor bir, Altınordu bir. Şu ana kadar oynanan maçların tamamında karşılıklı goller var. Eğlenceli, keyifli geçen mücadeleler oldu. Bodrumspor, Adanaspor, Bandırmaspor, Göztepe, Gençler Birliği, Pendikspor, Altay Keçiörengücü ve Sakaryaspor, Tuzlaspor karşılaşmalarıyla da haftanın noktalanacağını belirtelim.
Gelelim Trabzonspor ve Galatasaray'ın muhtemel on birlerine. İki takım sahaya nasıl kadrolarla çıkabilir? Bunun üzerine konuşacağız. Varsa Selahattin Kınalı'nın Trabzonspor'a dair ve Mehmet Özcan'ın Galatasaray'a dair itirazları, bunları da dinlemek isteriz. Trabzonspor'la ev sahibiyle açılışı yapalım. E, Muhammed Taha Tepe kalede, Larsen, Bartra, Hugo, Eren, Dorukhan, Abdülkadir Bardi, Djaniny, Trezeguet, Cornelius. Bordo Mavili takımın on biri bu şekilde. Kaçıranlar olmuş olabilir. Uğurcan Çakır'ın bir sakatlığı söz konusu ve bu mücadelede forma giyemeyecek. Muhammed Taha Tepe Galatasaray karşısında Bordo Mavili takımın kalesini koruyacak. Şimdi Sarı Kırmızılıların on birine de bir bakalım. Galatasaray nasıl bir kadroyla sahada olabilir diye düşünüyoruz. Sanki Galatasaray'ın on birini doğru tahmin etmek biraz daha kolay gibi geliyor Mehmet Özcan. Bilmiyorum, katılır mısın? Muslera, Boey, Nelson, Abdülkerim, Van Aanholt, Torreira, Oliveira, Yunus, Mertens, Kerem, Seferovic. Galatasaray'ın da on biri bu. Bir itirazın var mı? Hızlıca sorayım.
Hayır, itirazım yok ama mesela örnek veriyorum. Berkan bu kadar sosyal medya lincine uğramasa belki Berkan'ı atıp iyice Trabzon'da daha garanti boyunda tercih edebilirsiniz orta sahada. Çünkü şu an Sergio Oliveira'nın doksan dakikayı temposu kaldıramadığı aşikar.
Evet.
Torreira yeni geldi bir kalite olsa da Mertens'in yaşı ama bu kadro çıkacak.
Ee, Selahattin Kınalı Bakasetas'ın on bir olabileceğine dair bir düşünce belirtmiştiniz. Bizim muhtemelde yok.
E, ben Danimarka maçına da Denswil'le çıkmasını bekliyordum hocanın. Öyle çıktı. Ben bu maçta da Hugo yerine Denswil'in olabileceğini, bunun alt başlığı da şu, e, Barta'da Hugo'da süpürücü, libero özellikle e, stoperler. Hı hı. Süpürmeyi, toplamayı seviyorlar. E, oysa stoperlerden birinin temaslı oyunu seven biri olması lazım. O da Denswil. Ha, tabii hoca karşı tarafın düşüncelerini öngörerek hamleler yapacaktır. Belki yine Hugo ile başlayabilir ama ben Bakasetas oynayacak durumdaysa, faydalanacaksa ondan hı hı. diyelim yarım saat başlangıçta faydalanması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden Djaniny'yi ya da e, Ömür'ü e, Türk şeyine kalmıyor. O Dorukhan var sahada.
Dört Türk var şu an.
E, birini kenara tutup ben muhtemelen Djaniny'yi kenarda hamle oyuncusu olarak tutacaktır hoca. Çünkü Djaniny ile e, her oyuna her anlamda müdahale edebilirsin. Yani üçlü oyunda da kullanabilirsin, set oyunda da kullanabilirsin, santrafor'da da kullanabilirsin, kenarda da. Djaniny o anlamda teknik adamının elini bayağı bir rahatlatıyor.
Evet.
Bana göre Djaniny'yi kenarda tutup e, Bakasetas'ı ilk on birde başlatmasını bekliyorum hocam.